Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî alleme bil kalem ve allemel insâne mâ lem ya'lem. Ve salatu vesselamu ala eşrefil enbiyâi vel murselîn. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hayrul hadisi kitabullah ve hayrul hedye hedyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrul umuri muhtesatuhâ ve kullu muhtesetin bid'a ve kullu bid'atin dalale ve kullu dalaletin finnâr. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen nafi'an ve elhikna bis salihin. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Değerli dostlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün e, Kur'an-ı Kerim'den Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sekizinci sırada inmiş olan A'la suresinin tefsirine başlıyoruz. E, Suretül A'la, A'la suresi Mekkiyetün, Mekki bir suredir. Yani Peygamber Efendimiz'e peygamberliğinin ilk yıllarında inmiş olan Mekki bir suredir. Her ne kadar e, ilk inen surelerden olma, olmasına rağmen bu sure resmi sıralamada Kur'an-ı Kerim'in seksen yedinci sırasına yerleştirilmiştir. Ve ayatuha tis'a aşarate on dokuz ayetten meydana gelmektedir. Evet, bu sureye Beyne Yedeyi Sure, surenin takdimi başlığıyla bu başlık altında surede işlenen konuları kısaca özetlemek istiyoruz. Suretül A'la mine suveril Mekkiyeti, A'la suresi Mekki surelerden biridir. Ve bu sureye A'la suresi isminin verilmesinin sebebi Sebbih isme rabbikel a'la, Rabbinin yüce ismini tesbih et. Birinci ayette geçen a'la kelimesinden almıştır. Ve hiye tualicu bihtisaril mevadi'il atiyeti. Evet, bu sure aşağıdaki konuları özet olarak işlemektedir. Birinci konu Ezzatul aliyetü ve ba'du sıfatillahi celle ve ala. Evet, Allah'ın yüce zatı ve Allah'ın sıfatlarından bazıları bu surede açıklanmaktadır. Ve delailu alel kudreti vel vahdaniyeti, Allah Teala'nın gücü, kudreti ve vahdaniyetine deliller bu surede zikredilmektedir. Birinci işlenen konu budur.
İkinci olarak bu surede işlenen ikinci konu el-vahyu, vahidir. Vel Kur'anul münezzelu ala hatemir rusuli sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e indirilmiş olan Kur'an-ı Kerim ve Kur'an'ın vahyi bu surede işlenmektedir. Ve teysiru hıfzihi aleyhi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah tarafından Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim'in ezberlenmesinin kolaylaştırılması açıklanmaktadır. Üçüncü bu surede işlenen konu ise el-mev'izetül hasenetü, güzel öğüt. Elleti yentefi'u biha ehlül kulubil hayyeti, kalbi diri olan insanların istifade ettiği güzel öğüt bu surede anlatılmakta, işlenmektedir. Ve yestefidu minha ehlüs saadeti vel iman, İman ve saadet ehli bu güzel öğütten istifade etmektedir. İbtedeet başladı. Es-Suretül Kerimetü, bu yüce sure başlamıştır. Bi tenzihillahi celle ve ala, şanı yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederek başlamıştır. Ellezî, öyle yüce Allah ki halaga yarattı, fe ebde'a ve icat etti. Yoktan var etti. Ve savvera ve tasvir etti, şekil verdi. Fe ahsene ve verdiği şekli güzel yaptı. Ve ahrecel uşbe ve nebate, evet, hayvanların yiyeceği otlakları ve bitkileri yetiştirdi, çıkarttı. Rahmeten bil ibadi, kullara rahmeti sebebiyle Allah-u Teala bu şeyleri yarattı. İşte bu hakikatlar ilk ayetlerde şöyle ifade ediliyor değerli dostlar. Sebbih isme rabbikel a'la. Rabbin yüce ismini tesbih et, zikret, an. Ellezî, öyle yüce bir Rab'dir ki o halaga yaratmıştır, fesevva ve düzene koymuştur. Vellezî kaddera fehedâ ve her şeyi takdir etmiştir ve doğru yolu göstermiş, hidayet etmiştir. El ayatu. Sümme tehaddeset anil vahyi vel Kur'ani. Sonra bu sure vahiy ve Kur'an Kur'an'dan bahsetmiştir. Ve aneset er-Rasule sallallahu aleyhi ve sellem bil bişareti bi tahfizihi hazel kitabel meci hazel kitabel mecide. Evet, bu yüce kitabı peygamberine ezberleteceği müjdesini peygamberine vermiştir. Ee, Ve tesir hıfzihi aleyhi, peygambere Kur'an-ı Kerim'in ezberletilmesinin kolaylaştırıldığından bahsetmektedir. Bihaysu la yensahu ebeden, zira Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Allah tarafından kendisine ezberletilen Kur'an ayetlerini, Kur'an surelerini asla unutmayacaktır. Ve bu hakikat da şu şekilde açıklanmakta, ifade edilmektedir. Senukri'uke felâ tensa. Evet, biz sana Kur'an'ı okutacağız ve asla unutmayacaksın. İlla maşallah, Allah'ın dilediği hariç. İnnehu ya'lemul cahra, şüphesiz ki Allah açıktan yapılan şeyleri de bilir. Ve ma yahfa, gizli olanları da bilmektedir. Sümme emerat bit tezkiri bihâzel Kur'an'i, sonra bu sure bu yüce Kur'an-ı Kerim'i hatırlatmak ve ondan öğüt almayı emretmektedir. Ellezî yestifidu min nûrihil müminûne, işte Kur'an-ı Kerim'in bu nurundan inanan müminler istifade ederler. Ve yettaizu bihedihi el muttagûne, takva sahibi olan müminler Kur'an-ı Kerim'in hidayetinden öğüt alır ve istifade ederler. Bu hakikat da şu ayetlerde ifade edilmektedir. Fezekkir inne faatid zikra, şayet hatırlatma faydalı oluyorsa hatırlat. Seyezzekkeru men yahşa, Allah'tan korkanlara mutlaka bu hatırlatma faydalı olacaktır ve onlar öğüt alacaklardır. Ve yetecennebuhel eşka, şaki olanlar da bu Kur'an-ı Kerim'den uzaklaşacaklar ve yüz çevireceklerdir. El ayat ve hatemeti suretü, sure bitmiştir. Bi beyani fevzi men tahhera nefsehu minez-zunubi vel asam, nefsini günahlardan, hatalardan arındıran, temizleyen insanların kurtuluşa, başarıya ulaşacakları açıklanmak suretiyle bu sure bitmiştir. Ve zekkâha bisalihil amal, evet, nefsini salih ameller işleyerek tezkiye edenler kurtulacağı bu surenin ayetlerinde şu şekilde ifade edilmektedir. Kad eflaha men tezekka, nefsini günahlardan, hatalardan arındıran, temizleyenler felah bulmuştur, kurtuluşa erişmiştir. Ve zekarasme rabbihi fesalla, Rabbinin ismini anarak, zikrederek namaz kılanlar kurtuluşa erişmişlerdir. İlâ nihayeti suretil kerimeti, işte bu surenin sonuna kadar bu şekilde bu konular işlenmektedir.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu surenin ayetlerini önce Türkçe mealini verelim. Daha sonra açıklamaya geçelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. Sebbihisme rabbikel a'la. Rabbin yüce ismini tesbih et, zikret, an. Ellezî, o öyle bir Rab'dir ki halaga yaratmıştır. Fesevva ve yarattıklarını düzene koymuştur. Vellezî kaddera her şeyi takdir etmiştir. Ve heda ve hidayete eriştirmiş, doğru yolu göstermiştir. Vellezî ehrecel mer'a hayvanların yiyeceği otlakları, mer'aları çıkartmıştır. Fecealehu gusâen ehva sonra da o yemyeşil çıkan bitkileri, otları kupkuru hale getirmiş ve adeta hayvanların yiyeceği bir saman haline, çerçöp haline dönüştürmüştür. İşte bu ilk beş ayetin Türkçe mealini verdikten sonra ayetlerde geçen kelimelerin izahına bakalım. El-Lugatu başlığı altında. Gusaen, gusa ne manaya geliyor? El-gusa'u ma yukzefu bihi es-seylü, evet, ala canibil vadi minel haşaişi vel evrak ve nebatat ve nebatat. Evet, ma yukzefu bihi veya ma yakzifu bihi es-seylü, seylin atmış olduğu şeylerdir. Ala canibil vadi, vadinin kenarına attığı şeylerdir. Neler? Minel haşaişi, haşiş, çoğulu haşaiş, evet, kuru ot manasına geliyor. Vel evrak, ağaçların yaprakları ve nebatat ve bitkiler. Ehva, ehva ne manaya geliyor? Ehva, esvedü, siyah, simsiyah, kapkara manasında. Me'huzun minel huti, hut kelimesinden alınmıştır. Ve hiye sevadu evet sumrati ve sumratu, evet, esmerlik ve karalık, siyahlık anlamına gelmektedir. Yasla, sala, yasla, bu fiil yedhulu, giriyor anlamına geliyor. Ve yugasi harraha, giriyor ve oranın sıcaklığını tadıyor manasında. Yugalu şöyle denilir.
Eslaytuhu naran, onu ateşe soktum anlamında ve cealtuhu yezûgu harraha, onu o cehennemin ateşinin alevini tadar hale getirdim anlamındadır. Evet, bu açıklamalardan sonra artık ayetlerin tefsirine geçebiliriz değerli arkadaşlar. Et-tefsiru sebbih, sebbeha, yusebbihu, sebbih emirdir. Sebbih isme rabbikel a'la. Rabbin yüce ismini tesbih et. Ey nezzih ya Muhammedü rabbekel a'lel kebira. Büyük olan, yüce olan Rabbini tenzih et. Noksan sıfatlardan uzaklaştır ey Muhammed. An sıfatın naksı, noksan sıfatlardan tenzih eyle. Ve amma yeguluhu zalimun, zalimlerin söylediği o vasıflardan Rabbini tenzih et. Mimma la yeliku bihi subhanehu ve teala minen nekaisi vel kavaihi, ki şanı yücel olan Allah'a o noksan sıfatlar ve o çirkin vasıflar asla efendim uygun değildir. Ve fil hadisi, hadisi şerifte şöyle gelmiştir. Ennehu sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz ki Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ kara'a hâzihil ayete, bu ayeti kerimeyi okuduğu zaman gale şöyle e, tesbih ederdi Yüce Allah'ı. Subhane Rabbiyel a'la, yüce olan Rabbim noksan sıfatlardan münezzehtir şeklinde, Subhane Rabbiyel a'la şeklinde Allah'ı tenzih ederdi. Sümme zekera min evsafihil celilete, evet, Allah Teala'nın o yüce sıfatlarını ne yapmıştır? E, zikretmiştir. Allah Teala ayetlerde o yüce sıfatlarını zikretmiştir. Ve mazahira kudretihil bahira, bahireti, Allah'ın açık seçik olan kudretine delil olan delilleri e, zikretmiştir. Ve delaile vahdaniyetihi, varlığının birliğinin delillerini bu surede zikretmiştir ve kemalihi, kemal vasıflarını zikretmiş ve şöyle buyurmuştur Yüce Allah. Fegale ellezî halaga, o öyle yüce bir Rab'dir ki yaratmıştır, her şeyi yaratmıştır. Fesevva, ve yarattığı şeylere de bir düzen vermiştir, bir biçim vermiştir. Ey halakal mahlukati cemi'aha, bütün yaratıkları o yaratmıştır. Fe etkane halkaha, ve yaratmasını da mükemmel yapmıştır. Sağlam ve kuvvetli yapmıştır. Ve ebda'a Sun'aha, evet, yarattığı şeyleri de e, şahane yapmıştır. Yoktan var etmiş, icat etmiştir. Fi eşkalil, fi ecmelil eşkali, en güzel şekillerde yaratmıştır. Ve ahsenel heyati, heyet olarak da görüntü olarak da en güzel bir biçimde yaratmıştır. Gale fil bahrı, El Bahrul Muhit adlı tefsirinde Ebu Hayyan şöyle demiştir. Ey halaka kulle şeyin fesevvahu. Her şeyi şanı yüce olan Allah yaratmıştır ve düzene koymuştur. Bihaysu lem ye'ti mütefaviten. Zira o yarattığı şeyler birbirinden farklı ve çelişkili olarak e, gelmemiştir. Bel mütenasib, mütenasiben ala ihkamin ve itkanin, evet, e, kuvvetli ve muhkem ve sağlam bir tarzda birbiriyle uyum içerisinde yaratmıştır. Liddelalete ala ennehu sadirun min alimin hakimin. Evet, bütün bu güzellikler, bu şahane yaratılış ve biçimler şuna delalet etmektedir. Ala ennehu sadirun min alimin hakimin. Şüphesiz ki bu yaratılan canlı cansız her varlık alim olan, hakim olan, hikmetli olan bir yaratıcıdan, bir Rab'den sadır olmuştur. Vellezî kaddera, ki o Rab e, takdir etmiştir, her şeyi takdir etmiştir. Feheda, ve doğru yolu göstermiş ve hidayet etmiştir. Ey kaddera fi kulli şeyin havassehu ve mezayahu, evet, her şeyi takdir etmiş ve onun özelliklerini ve niteliklerini e, belirlemiştir. Şanı yüce olan Allah. Bima yecullu anhul ugul vel efham, akıllar ve anlayışlar asla onun tam manasıyla idrak edemez. Ve hedel insane li veçhil intifai bima evda'ahu fiha, kainatta yaratmış olduğu bütün her şeyden, canlı cansız her şeyden faydalanma yolunu Allah Teala insana öğretmiştir. İnsanın e, kainatta Allah'ın yarattığı canlı cansız bitkilerden, hayvanlardan ve e, cansız olan, camit olan şeylerden nasıl istifade edeceğini Allah Teala insana öğretmiştir. Ve hedel in'ame hedel en'ame ila meraiha, evet, hayvanlara da otlaklarını göstermiş ve onları da oraya yönlendirmiştir. Velev teemmelte, şayet sen düşünecek olsan, düşünsen, teemmele yeteemmelü, velev teemmel, teemmelte, şayet düşünsen, ma fin nebatati minel havası, bitkilerdeki özellikleri, nitelikleri düşünsen, Ve ma fil meadini, madenlerde olan o özellikleri düşünsen, minel mezaya vel menafi', bitkilerin ve madenlerin insanlara olan faydalarını ve o özellikleri düşünsen, vehtida el insan istihracil edviyeti ve bu bitkilerden insanların ilaçları çıkartmasını, vel agagir vel agagira en nafi'ate minen nebatat, bitkilerden o faydalı ilaçları çıkarttığını düşünsen, ve istihdamul meadin fi sun'il medafi'i ve tairat, evet, uçakların ve topların ve e, silahların yapıl, yapımında e, madenleri insanların nasıl kullandığını düşünsen, lealimte, bilirsin, hikmetel aliyyil kadiri, her şeyi takdir eden yüce Allah'ın hikmetini bilirsin, öğrenirsin. Ellezî levlâ takdiruhu, şayet Allah'ın takdiri olmasaydı ve hidayetuhu, Allah'ın hidayeti olmasaydı, lekunna nehimu fi deyaciri zalami, o zaman karanlıklarda, zifiri karanlıklarda bocalayıp kalırdık insanlar olarak. Kesairil en'ami, diğer hayvanlar gibi olurduk. Allah muhafaza. Galel müfessirune, müfessirler şöyle demişlerdir. İnnemâ huzife el mef'ulü, evet, ayette mef'ul hasfedilmiş, silinmiştir. Bi ifadetil umumi, umumi bir mana anlaşılsın diye ayeti kerimede mef'ul silinmiştir. Ey yani gaddera likulli mahlukin ve hayvanin ma yasluhuhu, her yaratık ve her hayvana neyin uygun olduğu olduğunu Allah Teala takdir etmiştir. Fehedahu ileyhi, ve ona yol açmıştır ve ona hidayet etmiştir. Ve arrafehu veçhel intifa bihi, onlardan istifade etme yönünü öğretmiştir. Şanı yüce olan Allah. Vellezî ahrecel mer'a, evet, mer'a hayvanların otlayacağı otlakları Allah Teala yerden bitirmiş ve çıkartmıştır. Ey enbete ma terahu terahul devabbu, hayvanların otladığı o, o bitkileri, otları Allah Teala yetiştirmiş ve yerden çıkartmıştır. Minel haşaişi vel aşabi, Gerek e, bu kelimeleri şey yapacak olursak değerli arkadaşlar, haşişün, haşişün çoğulu haşaiş, yeşillik, zararlı ot anlamına geliyor. Uşbun, ot, çimen, çayır. Evet, demek ki Allah Teala yerden hayvanların otlayacağı otları, çayırları, çimenleri ve e, lüzumsuz e, yeşil e, bitkileri yetiştirmiştir. Fecealehu ve onları o yemyeşil yetiştirdiği o bitkileri, otları daha sonra gusaen ehva, kapkara simsiyah hale getirmiştir. Ey fesayyerahu badel hudurati, yeşillikten sonra Allah Teala o bitkileri esvede baliyen, evet kupkuru efendim simsiyah hale getirmiştir. Bade en kâne nadıran, yemyeşil iken sonradan kupkuru hale gelmiştir. Zahiyen ve la yahfa ma fil mer'a minel menfaati. Evet, bu otlarda, bu mer'alarda hayvanlar için ne kadar bir menfaat ve yarar olduğu asla gizli değildir. Açıkça görülmektedir. Bade sayruretihi heşimen yabisen, o otları kurutup da efendim saman haline geldikten sonra da hayvanlar onlardan yemekte ve onlardan istifade etmektedir. Fe innehu yekunu ta'amen ceyyiden ve likesirin minel hayvanatı, birçok hayvana o saman haline gelmiş çerçöp yemek, güzel bir yemek olmaktadır. Fesubhane men ahkeme külle şeyin, işte bütün bu şeyleri en mükemmel şekilde yaratan, icat eden ve bu güzel hallerde Allah Teala insanların, hayvanların hizmetine sunmasından dolayı Allah Teala noksan sıfatlardan münezzehtir ve ne kadar yücedir. Ve ata kulle şeyin halakahu sümme heda, evet, yarattığı her şeye vermiştir ve onları doğru yola hidayet etmiştir. Şanı yüce olan Allah. Ve ba'de en zekera delaile kudretihi, Allah Teala kudretinin delillerini zikrettikten sonra ve vahdaniyetihi ve birliğinin, varlığının delillerini zikrettikten sonra zekara fadlehu ve in'amehu ala rasulihi. Bundan sonra gelen ayetlerde Peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vermiş olduğu nimetlerden ve ona yaptığı lütuflardan bahsetmiş ve onları zikretmiş ve fegale şöyle buyurmuştur. Senukri'uke, sana okutacağız.
Fela, fela tensa, sen de unutmayacaksın. Ey senukri'uke ya Muhammedü hadel Kur'anel azime, bu yüce Kur'an'ı ey Muhammed sana okutacağız. Fetahfazuhu fi sadrike, ve göğsünde o sana okuttuğumuz Kur'an ayetlerini, surelerini ezberleyeceksin. Ve la tensahu, ve asla o okuduğun, ezberlediğin sureleri, ayetleri unutmayacaksın. İlla maşallah, ancak Allah'ın dilediği hariç. Ey lakin ma eradallahu neshahu, Allah Teala hükmünü kaldırmak istediği, dilediği ayetler, fe inneke tensahu, sen o ayetleri unutacaksın. Ve fi hadihil ayeti, işte bu ayet-i kerimede vardır. Mucizetün lehu aleyhissalatu vesselam, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir mucize vardır. Li'ennehu kâne ümmiyen la yakra'u ve la yektubu. Çünkü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem okuma yazma bilmeyen ümmi bir peygamberdi, ümmi bir insandı. Ve kâne ma'a zâlike, işte bu özelliğine rağmen la yensa ma ekra'ehu Cibrilu aleyhisselam, Allah'ın selamı üzerine olsun, Cibril aleyhisselamın ona okuttuğu Kur'an ayetlerini, surelerini asla unutmuyordu. Ve kevnuhu yahfazu hazel kitabel azime min gayri dirasetin, evet, herhangi bir eğitim görmeksizin bu yüce kitabı ezberliyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve la tekrara ve la yensahu ebeden, hiçbir tekrar etmeden, hiçbir eğitim görmeden asla unutmaksızın o Kur'an ayetlerini, surelerini ezberliyordu. Min azamil berahin, işte bunda büyük bir delil vardır. Ala sıdkı nübüvvetihi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinin sadık olduğuna dair büyük bir delil vardır. Evet, Gale İbn-i Kesir'in, İbn-i Kesir şöyle demiştir. Tefsirul Kur'anil Azim adlı rivayet tefsirinde İbn Kesir şöyle demiştir. Hâzâ ihbarun minallahi Teala, işte bu Allah'tan bir haber vermedir. Şanı yüce olan Allah'tan bir haberdir. Ve vaadun li Rasulihi sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberine bir vaattir Allah'tan. Bi ennehu seyukri'uhu kıraaten la yensaha. Allah Teala unutmayacağı bir şekilde peygamberine Kur'an-ı Kerim ayetlerini, surelerini mutlaka okutacaktır. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Evet, bu ayette kalalım. İnşallah gelecek dersimizde bu kaldığımız ayetten itibaren tefsire devam edeceğiz. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.